Sevgili dostlar, Kendimi Anlama Yolculuğu adını verdiğim, farkındalık yolculuğumu anlattığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Farkındalık yolculuğu sınavlarla dolu bir yolculuk. Kendi farkındalık yolculuğuna çıkmış, aydınlanmış, işte guru diyeceğimiz, çok önemli lider diyeceğimiz birçok tarihteki insanın hayatta baktığımda bu farkındalık yolculuklarında çok büyük çileler doldurduklarını, çok büyük sınavlarla karşılaştıklarını görüyorum. Şimdi son dönemlerde bir iki konuda çok fazla yargı dağıttım. Bu kesinlikle siyahtır, bu beyazdır, şu kişi şöyledir, bu kişi şöyledir diye zihnimin oynadığı oyunlarda gittikçe şunu fark etmeye başladım. Ne dersem neredeyse aynısı benim başıma geliyor. Hayatta bu birçoğumuza olmuştur tahmin ediyorum. Sadece farkındalık yolculuğunda biraz daha bilinci öne çıkardığım için, biraz daha bilinçli olaylara baktığım için daha farkında oluyorum yaşadıklarıma. Şimdi şöyle bir şey var. Kendime bir not, bir hatırlatma. Yaşam tam anlamıyla bir ayna. Bunu anladığım gün zaten ben kendimi anlama yoluna çıkacağım demiştim. Yaşam bir ayna. Yani içimdeki ne varsa bunun tamamen yansımasını yaşıyorum. İçimdeki ne varsa bunun tamamen yansımasını yaşıyorum. Bunu birçok şeyde artık net bir şekilde görüyorum dostlar. Yani hiçbir şey dışarıdan içeriye değil. Her şey ama her şey içeriden dışarıya. Yani çok basit, herhangi bir YouTube videomda bile alt alta iki yorum okuyorum. Benim videomla hiç ilgisi yok aslında. İki yorum. Birisi diyelim ki çok pozitif. İşte diyor ki Ahmet Bey şöyle hayatım değişti, böyle perspektifimi değiştirdiniz vesaire. Tam altta birisi de diyor ki ee, abi masal anlatma diyor. Tamam mı? Geç bunları diyor vesaire. Yani benim videomla ikisinde hiç ilgisi yok. Bir, ben senin ne hayatını değiştirdim ne bir şey yaptım. Sen ne alacaksan aldın. İçindeki senin sesini dinledin ve harekete geçtin. Öbürü içindeki sen diyor ki dur ya ne alaka şimdi düzenimizi mi bozacağız, bir şeyleri mi değiştireceğiz diyor. Değiştirmek istemiyor. Aslında benim sana anlattığımla hiç bilgisi yok. Aynı ağaca bakıp birisinin bambaşka bir şey hissetmesi, benim bambaşka bir şey hissetmem gibi. Aynı denize bakıp, aynı yola bakıp, aynı insana bakıp farklı hissetmemiz gibi. Ya bu kendime gerçekten bir not. Yaşam bir ayna. Her şey içimdekinin tamamen yansıması. Yani zihin serbest bırakmaya gelmiyor dostlar. Zihin serbest bırak, bırakıldığı an ego öne çıkıyor ve yargı dağıtmaya başlıyor. Bu tartışmasız bir şey. Zihni serbest bıraktığım her an egomun öne çıktığını ve yargı dağıtmaya başladığını görüyorum son zamanlarda. Her geçen gün bunu daha fazla veriyorum, görüyorum. Çok şükür ki bunu görüyorum ve e, zihnimi kontrol ediyorum. Zihnimi kontrol etmek de çok basit bir şeyle oluyor. Tek çare var aslında. Tek çare saf bilince dönüş. Başka bu işin hiçbir çaresi yok.
Saf bilince dönüş kulağa hoş gelen ama uygulaması öyle kolay bir şey değil gibi geliyor. Aslında çok kolay. İşte zihin oyun oynuyor. Diyor ki kolay bir şey değil de Ahmet diyor bana. Aslında çok kolay. Niye çok kolay biliyor musun? Ben içime döndüğümde gerçekten, gerçekten anda ve bilinçli bir şekilde düşündüğümde, olayı tasvir ettiğimde, olaya bakış açımı içten dışa yönlendirdiğimde zaten şunu görüyorum ki hiçbir şey gerçekten siyah ya da beyaz değil. Her şey gri. Gri'nin bin bir tonu var. Ve o gri'nin tonları tamamen benim saf bilinçten çıkıp zihnimin direksiyona geçmesine izin verdiğim an tamamen ego ve yargı olarak bana geri dönüyor. Bana geri dönüyor bu arada. Bu ilginç bir şey. Bana tamamen geri geliyor. E bu sefer ne oluyor? E kurtarıcı olmaya çalışıyorum. Bu sefer ne oluyor? Şifacı olmaya çalışıyorum. Şimdi yine kendime not. Ben kendimin şifacısıyım. <clears throat> Bu çok önemli. Ben kendimin şifacısıyım. İnsanlar şifayı da şifacıyı da dışarıda arıyor. Ben bunu yıllarca yaptım bu hatayı. Ben bu kanalı açarken benim için çok değerli birisi, çok önemli birisi, çok sevdiğim birisi bana dedi ki, bak dedi Ahmet, herkes sana şifacı muamelesi yapacak. Bununla başa çıkabilecek misin? Bu kolay bir şey değil dedi. Egona yenik düşebilirsin biliyorsun değil mi dedi. Ben de dedim ki çok haklısın, bunu hep kendime hatırlatacağım. Hiç kesinlikle mükemmel değilim. Tabii ki hepimiz bir şekilde hayatta kurtarıcı, şifacı olma yolculuğuna, hatasına çok düştüğümüz oluyor. Kendime not, Ahmet hatırla. İnsanın şifası da içeride, şifacısı da içerideki kendi. Başka hiçbir şey değil. İçimdeki ben benim kendi şifacım. Bu kadar. Yani ben kendi şifacımım. Başka hiçbir şey yok. Kimsenin şifacısı değilim. Ve e, birisi, birisi benden şifa istediği zaman çok şükür ki ben şifacı olmadığımın bilincinde olacak kadar aslında kendime dönmüş, kendimi anlama yolculuğunda bir insanım. Bu önemli. Yani şifacı, şifa da sensin, şifacı da Ahmet. Bunu hiçbir zaman unutma. Zihin işte. Zihnim bir daha siyah beyaz dediğinde her ne olursa olsun buraya daha çok odaklanıp, daha çok anda olup bir duracağım. Bunu kendime söz veriyorum şu anda. İçime bir döneceğim, bir bakacağım. Diyeceğim ki mesela neden bu durumu yargıladım? Bu olayı, bu kişiyi, bu durumu, bu rengi, bu koltuğu, bu saçı, bu perdeyi fark etmez. Neden yargıladım diye bir kendime bakacağım. Çünkü o gönderdiğim yargı aslında zihnimdeki o oyun tamamen içimdeki bir, bir şeyle, ihtiyaçla, içimdeki problemle ilgili, içimdekinin yansıması diyorum ya, niye onu öyle gördüm? Bu tamamen kendime dönüp Bakmam gereken bir konu. Bunu kendime hatırlatıyorum. Zihnim ne zaman bu siyah ya da beyaz diyeceği an bilincime döneceğim ve nedenini kendime soracağım. Neyin yansıması diyeceğim. İçimdeki o çocuğa soracağım. Bu çok önemli. Neyin yansıması? En güveneceğim, en büyük dostum benim o içimdeki o çocuk. Bu çok önemli. İçimdeki ben her şeyden önemli. En büyük dostum. Bunların, bu, bu notların hepsini kendime not olarak aldım. Son dönem dediğim gibi kendi kendime e, bir şeyleri yargılarken, zihnimin, egomun oyununa yenik düşerken, tokat gibi bana yansıması geri geldiğinde yaşam dediğimiz yolculukta Ahmet daha dur, yolun çok başındasın, kendini anlama yolundasın. Bunu unutma, sen daha çok yolun başında, farkındalık yolculuğu başında bir öğrencisin diye kendime hatırlatmam gerekiyordu. E madem dedim burada çok açık, net neyse paylaşacağım sizlerle. Dedim o zaman kendime not olarak yazacağım şeyleri videomda direkt YouTube kanalımda video olarak paylaşayım dedim. Çok şükür ki bu yolculuktayım. Çok şükür ki bilincime odaklandım. Çok şükür ki andayım. Oldum dediğim gün en büyük hata yaptığım gün olur. Oldum dediğim gün ben zaten ne bu kanalda olurum ne burada olurum muhtemelen. İnşallah oldum deme hatasına zihnimin düşürmediği çok fazla sağlıklı, mutlu günlerde size bu kendimi anlama yolculuğumda, bu farkındalık yolculuğumda, bu sınavlarla dolu bir sürü çilenin çekeceği, çekileceği yolculukta hikayelerimi anlatmaya devam edeceğim burada. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bu videonun sonunda ne hissediyorsanız bunun benimle hiç ilgisi yok. Bu kendime not bir videoydu. İçinizdeki çocuğa dönüp belki de-, demelisiniz ki ne hissediyorum, neden bunu hissettim? Çünkü hayat, yaşam, her şey aslında içten dışa ve içimin yansıması. Çok şükür ki bunun farkındayım. Her gün beni Yaradan'a bunun farkında olduğum için bin kez şükrediyorum. O yüzden bugün benim hayatımın en güzel günü. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.